Değerli arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi günler olsun. Ee, bizde bir laf var biliyorsunuz. Ee, dereye ne oldu? İnek içti. İneğe ne oldu? Dağa kaçtı. Dağa ne oldu? Yandı bitti kül oldu. Şimdi bugünler e, sadece dağlarımız yanmıyor, ormanlarımız yanmıyor. Köylerimiz, şehirlerimizde de aşırı yağıştan dolayı sular basıyor, seller gidiyor. Ee, bir ekolojik değişimden daha önce söz ettim. Ancak bu yangınlar sonrası ki şeyi ekolojik değişimi kendi yaşam döngünüzde eş zamanlı olarak görmekte yarar var arkadaşlar. Onu nereden çıkarıyorum? <clears throat> Oturduğum evin karşı tepeleri çam ormanlarıyla kaplı. O çam ormanları, o bölge on beş yıl önce bir yangın geçirmiş maalesef ve yanmış. E, fakat şu anda yeşil e, ağaçlardaki mutlaka e, insanlar fidan da diktiler. O ağaçlarda artık büyümeye yüz tutmuş. Efendim bir insan boyuna ulaşmış. Ben de onları öyle takip ediyorum e, yoldan gidip gelirken. E, bu nasıl gelişiyor? İşte yağmur yağıyor, güneş açıyor, yağmur yağıyor, güneş açıyor, kar yağıyor, güneş açıyor. Tohumlar e, filizleniyor, yeşillik artıyor, o siyahlık gidiyor. Efendim, e, bu arada e, ağaçlar da büyümeye başlıyor ve e, gövdeleri üzerinde yükseliyor. Onlar gövdeleri üzerinde yükseliyor ama insanlar kendi ayakları üzerinde yükselebiliyor mu? E, tabii e, bu önemli. İnsan ilişkileri şey kadar kolay değil arkadaşlar. Ekolojik dengenin e, yarattığı, yani bir yıkımdan sonra ayakları üzerine kalkması e, kolay da bitki türlerinin, insanların bir yıkımdan sonra ayakları üzerinde durması biraz zor oluyor, zaman alıyor ve büyük travmalarla e, insanlar da heder oluyor. Şimdi <clears throat> gündüzleri kadın e, programları diyeceğiz. Kadınlara hitap eden bir program. E, gerçi herkes izliyor e, sık sık ama e, neden? Evde kadınlar var. E, Onlar yaşamlarını evde idame ettirirken de böyle reality show'lar sunuyorlar. Kadın sunucular tarafından ve bunların sayısı da giderek arttı. Yazın da boş tutmuyorlar artık. Önemli haber site şeyleri bile, televizyonları bile bu konuda yayın yapmaya başladılar. Onların e, konusu değil meselemiz ama o reality show'lardan biri Esra Erol'da benim de gözüm koyuyor, kayıyor ve e, zaman zaman seyrediyorum, izliyorum. E, peki e, biz neden e, evlerde bulunuyoruz? Artık emekliyiz. Yaşımız da epey kemale erdi. E, bir takım hobilerimiz var. E, o e, Esra Erol programında da e, insan manzaraları görüyorum. İnsan manzaraları her zaman beni e, dikkatimi çeker, ilgimi çeker. Böyle peş peşe insan manzaralarından e, sonra da sosyolojik genellemelere giderim. Çok kesin olmadık bir şekilde. Yani çok kesin bir şey koymam ama e, diğer e, sosyolojik araştırmalara e, bu konuda yapılmış araştırmalarla da karşılaştırırım kendimin bu gözlemlerini. Buna yakın sonuçlar çıkarırım. Şimdi Esra Erol programında e, kadınlar e, bir şeylere isyan ederek geliyorlar. Ya kocalarına isyan ediyorlar, ya ailelerine isyan ediyorlar, ya babalarına, ya kardeş, erkek kardeşlerine isyan ediyorlar. Ve biz kendi ayaklarımızın üzerinde e, durabiliriz diyorlar, dururuz diyorlar. Şimdi başlığımızın da sorusu bu. Kadınlar kendi ayakları üzerinde durabilir mi? Bu gerçekleşebilir mi? E, kadınlarımız bunu bir hedef olarak koymuşlar. Ee, şimdi orada gördüğüm on altı yaşından itibaren başlıyor. on sekiz yirmili yaşlar. Artı evlenmiş kadınlar, çocuk sahibiler ve e, sürekli e, yaşamlarına müdahalede bulunan e, bu aileleri veya erkekleri tarafından e, tavır alınarak kendilerini e, bağımsız karar almaya e, itecek e, davranışlar sergiliyorlar. Ancak tabii bağımsız kararlar almak e, bu toplumsal ilişkilerde, yani dünyada da öyle, öyle kolay değil. Onun toplumsal maddi şartlarının değişmesi ve yeniden inşası gerekiyor. Öyle kolay bir şey değil. Ee, Şimdi onların anladığı biz bağımsız bir karar veririz kocamıza rağmen, ailemize rağmen demelerinin ardında bir şey yatıyor. <clears throat> Sosyal medyada bir takım insanlarla tanışıyorlar, erkek arkadaşlarıyla tanışıyorlar, erkeklerle tanışıyorlar. Onlara doğru yöneldiklerinde, onlara gittiklerinde, onlara kaçtıklarında veya tırnak içinde kaçtıklarında bir öncekine karşı bağımsız bir karar verdiğini düşünüyor ama bağımsızlığını sürdürmüyor. Bunu <clears throat> Esra Erol da, Esra Erol da <clears throat> fark ediyor ve e, o oraya çıkanları <clears throat> özür dilerim, oraya çıkan kadınlara da kadınlara da eleştirel bir bakış gönderiyor. Bir güçten bir başka güce yönelmenizin e, onlara bir faydası olmayacağını söylüyor. E, ve bunun için başka şartların, e, önemli şartların yerine getirilmesini belirtiyor. Ne onlardan biri Esra Erol'un önemli? Meslek sahibi kadın olmak, e, çalışıp kendine bakabilecek güce sahip olmak ve e, bunları da diğer insanlarla beraber uyum içinde yapmak. İşte Esra Erol'un şey yaptığı, inşa ettiği şey bu. Yani bağımsızlıktan, ayaklarının üzerinde durmaktan kastettiği. Nitekim kadınlar da tabii ki eğitimliler, eğitimde onun için şart. Eğitimli kadınlar ve orta sınıf düzeye ulaşmış kadınlar bunu oluşturabilme şansları var. Peki Esra Erol'un programında çıkan kimler? Yoksul e, mahallelerdeki e, insanlar veya kırsal kesimde yaşayan insanlar. Bunlar sorunlarını akli olarak çözebilme e, gücüne sahip olamıyorlar. Duygularıyla e, kendi davranışlarını oluşturuyorlar. İşte biraz sıkıntıda kaçıyorlar. Çok sıkıntıda bağırıyorlar. Ama başka karşılıklar buluyorlar. O yüzden böyle bir itiş kakış gidiyor. Esra Erol'un bu bilince ulaşabilmesi için de tabii e, onlarca yıl kadınlar e, sürekli mücadele ediyorlar e, ve e, bir akıl inşa ediyorlar. E, tabii ortak noktalarda buluşuyorlar. İşte o, o yüzden söylüyorum, Esra Erol ayakları üzerinde durabilmek için insanın eğitimli olması, meslek sahibi olması, işe güce gitmesi, üretime katılması ve oradan kazançlarıyla kendi kendine yeter hale gelmesini savunuyor. Peki Alexandra Kollontay ne yapıyor? bin sekiz yüzlü yılların sonundan itibaren o da bunları savunuyor zaten. Yani e, <clears throat> bin dokuz yüz yılların ortalarına kadar e, zaten yaşıyor ve e, başından beri bu politik mücadeleye başladığından itibaren de ölene kadar bunları ifade ediyor, tekrar ediyor. Şimdi e, bu bu tür süreçlerden e, gelerek oluşan bir akıl inşası öyle e, kolay değil. Bir sürü mücadelelerden geçiyorlar bu insanlar. Biliyorsunuz Kollontay e, ilk Sovyet hükümetinde e, bizim şimdiki kadından ve aileden sorumlu bakan gibi e, bir bakan e, bakanlık görevi alıyor ve e, sürekli e, varını yoğunu bu iş için şey yapıyor, e, vakfediyor. Şimdi bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ekonominin Evriminde Kadının Emeği adlı bir bildirge yayınlıyor. E, partiye deklare ediyor. E, önemli bir bildirge ve orada biz e, kadınlarla yeni oluşturulan o, o devletin arasındaki ilişkinin nasıl olabileceği, hangi e, kriterlere göre inşa edileceği konusunda bilgilere sahip oluyoruz. O bildirgede şöyle diyor. Emek Cumhuriyeti kadını her şeyden önce emek gücünün bir üyesi, canlı emeğin bir birimi olarak görür. Anneliğin işlevi son derece önemli ancak tamamlayıcı bir görev ve özel bir aile meselesi değil, sosyal bir mesele olarak görülür diyor. Şimdi ne görüyoruz burada? Kadın için bir, kadının emeği öncelikle toplumsal e, birleşik üretim e, gücüne katılacak, üretime katılacak. Ancak bu sırada da e, o oluşturduğu aile e, ve e, çocuklar beraberinde e, bir şahsi mesele olarak görülmeyecek, görülmemeli diyor. O kısma geleceğiz ama buradan işte ilk önce emek gücüne katılım neden onu kadının e, bağımsızlaştırıyor, e, bir e, birey haline getiriyor. O konuyu konuşacağız. Şimdi parti politikasında, yani onun kendi tüzüğü içinde ve partinin politikası içinde hangi parti? Sovyetler Birliği Komünist Partisi. O parti politikasında şöyle diyor. Herkes, yani kadın erkek, kadın erkek herkes e, toplumsal e, emek gücüne e, katkıda bulunacak, üretime katkıda bulunacak. Bu katkıda bulunmasının sebebi toplumsal üretimin e, kendisinden faydalanmaya bir hak sahibi olacak. Çalışmayana hak yok. Yani şey bu, çalışmak esas, üretim esas e, ve insanlar da ancak çalıştıkları ve üretime katıldıkları oranında hak sahibi olacaklar tüketmek konusunda. Yoksa çalışmayan bir insana bir hak güdüleceği belirtilmiyor, be, belirtmiyorlar. Buna da karşı çıkıyorlar. Çünkü sosyalizmin inşası herkesin çalışmaya katılmasıyla ilgili bir durum. Bunu Marx'ın Kapital'inde de zaten görürüz. Ee, ve e, bunu iki sebeple öneriyor Kollontay. Neden böyle? İki sebepten birincisi, e, yani parti de tabii pratik olarak bu çözümü hemen e, gündeme getiriyor. Birincisi Dünya Savaşı'nın getirdiği emek gücü kaybı. Avrupa'da birbirini öldürdüğü insanlar, bir sürü emek gücü kaybı var. İkincisi, ki bu Rusya'da da geçerli, yani kırsal kesimde mesela bizde de öyleydi. Yani kırsal kesimde adam kalmamışlar. Yaşlar toprak sürüyordu. Çocuklarla beraber. Ya da işte bir öküzü yanına da kadını e, sapana koyuyor, ona çektiriyor. Böyle eziyetli e, erkek emek gücünün kaybolduğu bir savaş süreci yaşadıklarından insanlar e, bir anda büyük çaplı üretime geçemiyorlar. O yüzden e, kalkınmanın e, daha çok üretim yapmak için e, kadın emek gücünü de e, üretim süreci içine katılması gerektiğini söylüyor. Bu süreç <clears throat> kadını kendi ayakları üzerinde tutabilecek bir süreç. Çünkü <clears throat> orada bir bağımsız katılım oluşuyor. Yani kadınlar, erkekler birlikte katılıyorlar. Kadın kendi kendine yetecek beslenme koşullarını, yaşam koşullarını sağlıyor. Erkek de sağlıyor. Ee, bu cihetle e, emek gücünün bağımsızlığı e, çok önemli. O size bir bağımsızlık yaşamı sağlar mı? Evet, sağlar. Elde eder kadınlar açısından. Ancak tabii <clears throat> evlenince işler biraz değişiyor. Ee, Neden? Çünkü toplumsal alışkanlıklar var. E, erkekle kadın bir araya gelip işte bir evde yaşarken e, to, o toplumsal alışkanlıklar gereği eğer eğitimli, birbirlerini anlayabilecek, uyum içinde olabilecek insanlar değilse erkek bir anda sonra e, işi, ev işlerini kadının üzerine yükleyerek e, idame ettiriyor hayatını. Halbuki şöyle, e, özellikle orta sınıflarda veya bizde e, gelir grubu yüksek e, kesimlerde artık biliyorsunuz bir artı bir evler var, iki artı bir evler oluştu. Bizde de, Avrupa'da daha önceleri. Orada kadınlar, erkekler bağımsız evlerinde yaşıyorlar. Buna önem veriyorlar. Çünkü bağımsızlıkların önemli bir adımı. Orada yaşamlarını idame ettirirken ev işleri yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Çocuk bakımı yok, çocuklar yok. <clears throat> Boşanmış eşler için birisi hangisi velayet aldıysa o, öbüründen de katkı alıyor. Ama bir araya geldiklerinde işte toplumsal alışkanlıklar işi e, tekrar kadının üzerine yönlendirecek bir şekil hale getiriyor. Mesela Esra Erol bu konuda öz eleştiri yap, yapmıştı, onu e, hatırlıyorum. Dedi ki ya dedi e, yani ne olursa olsun e, bizim toplumumuzda bu işler öyle kolay olmuyor. Nihayetinde çocuğun e, hastalığını sen takip ediyorsun. Eğitim sürecini kadınlar takip ediyor. Bakın buraları önemli. Eğitim sürecini kadınlar takip ediyor. Hastalığını, yemesini, içmesini, mutluluğunu, oyun şeyini, arkadaşlarıyla olan ilişkilerini kim takip ediyor? Anne takip ediyor diyor Esra Erol. Ancak Kollontay bu işi daha ileri götürüyor. İşte o noktada temin yukarı şeyde biraz önce yaptığım alıntıda e, şey diyor. E, anneliğin işlevi son derece önemli ancak tamamlayıcı bir görev ve özel bir aile meselesi değil. Yani diyor ki kamu kadına burada yardım etmek zorunda. Kollontay'ın en e, hassasiyetle e, üzerinde vurguladığı şey bu. E, kadın e, çocuklarının bakımı konusunda kamudan büyük destek ve yardım alacak. Hamileliği sürecinde, çocuğun emzirilmesi sürecinde ve çocukların eğitimi, bakımı konusunda kamudan yardım alacak. Şimdi şöyle bir şey e, söyleyebilirim artık. E, Kadın emek gücü katılımının kadınların kendilerine bakabilecek, bir evde bağımsız oturup yaşamı hakkında bizzat kendisinin karar verebileceği bir eşitliği sağlayacağının düşüncesi bütün kadınlarda giderek ortak bir akıl inşasına doğru evrilmektedir. Yani kadınlar artık diyor ki biz meslek sahibi olacağız. Çünkü e, bu konuda büyük istek var. İki, e, kendi hayatlarımızı kendimiz kuracağız. Oraya kimse karışamayacak. Orası benim çeperim olacak. Oraya hiçbir erkek, hiçbir toplumsal akıl müdahale edemeyecek. Ben orada bağımsız aklımla bir yaşam inşa edeceğim. Ondan sonra üretime ve toplumsal ilişkilerde ve eş ilişkilerine kendi verdiğim bağımsız kararlarla sürdüreceğim. Arkadaşlar, Birinci ve Dünya ve İkinci Dünya Savaşları'nın kadın e, aklının gelişmesine büyük katkısı var. Maalesef iki büyük savaşta çok büyük yıkımlar oluşturmasına karşın işte hani her şerde bir hayırdır vardır derler ya bizde, o da bunun gibi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu büyük endüstriyel üretimde büyük emek gücü açığı çıkınca Avrupa'da özellikle <clears throat> kadın emek gücü bu yerleri doldurmaya başladı ve meslek sahibi olmaya başladılar. Ee, işte hemşire oluyorlar, e, doktor oluyorlar, efendim ebe oluyorlar vesaire vesaire. Yani e, böyle meslek sahipleri oluyorlar, fabrikalara gidip çalışıyorlar. Oralarda sevk ve idare ediyorlar üretimi, planlama içinde oluyorlar, eğitim alıyorlar artık. İkinci Dünya Savaşı'nda çok daha büyük bir kırım oluyor ee, Avrupa'da ve kadınlar artık bir daha geri e, dönmeyecek bir şekilde kendilerini e, üretimin içinde bulunuyorlar ve bir daha şey. Ancak Amerika'da öyle değil. Bakın orada farklı bir şey gelişiyor. Birinci Dünya Savaşı'nın arkasında ve İkinci Dünya Savaşı'nın arkasında İkinci Dünya Savaşı sürecinde kadın emek gücü bütün fabrikalarda yer alıyor. E, aklıyla, e, bilgisiyle, mesleğiyle yer alıyor, çalışıyorlar, çabalıyorlar. Ancak büyük bir değişim oluyor İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Büyük bir zenginlik elde ediliyor. Çünkü bütün altın miktarları şeyde Amerika Birleşik Devletleri'nde toplanarak büyük çapta üretime yeniden geçiliyor ve büyük bir zenginlik yaratılıyor. Kadını ev işlerinde kolaylaştırıcı aletlerle kandırıyorlar. Yani kandırmaya çalışıyorlar. Çünkü büyük bir çapta tüketim nesneleri üretiyorlar. İşte ne o?
Elektrikli ev süpürgesi. Aa ne güzel, evin temizlenmesi kolay. İşte e, buzdolabı, işte çamaşır makinesi gibi bu tür ev aletleriyle e, kadının evde mutlu olabileceğini, e, yaşamlarının kalitesinin yüksek olabileceğini e, düşündürtüyorlar. Bunu e, işte ne bileyim e, mecmualarda, e, reklam kampanyalarında o tür figürler, o tür e, karikatürler görürsünüz. E, hatta bazı karikatür, karikatür dizileri vardı. Orada işte bandana sarar, şuradan da bir düğüm atar kadın. E, sonra dırdıra başlar, dırdırcı gibi gösterilir. O dırdırcılığın altında o bir teviye, e, bitmek bilmeyen, bir türlü tatmin etmeyen ev işi yatıyor. Burası çok önemli. Ev işini ortadan kaldırmadıkça ev işini yapan herkese ev işi ahmaklık sağlar. Yani önemli bir iş kaybıdır, önemli bir zaman kaybıdır. Yaratıcılığını götürür. Bir teviye her gün bu türden işleri yapmak insanı ahmaklaştırır. Başka bir şey yapmaz. Erkeği kadını, tabii genellikle kadına düştüğü için de bu iş e, şey olur. Sonunda e, kadın e, bu durumdaki hoşnutsuzluğunu dırdırırlar. E, söylenmekle, öyle diyelim, söylenmekle yapar. Dırdırı tırnak içinde kullanıyor. Şimdi Kollontay'ın o bin dokuz yüz yirmi bir yılındaki e, bildirgesinden bir şey daha e, belirteyim. Böylece çocuk yetiştirme görevinin özel ailenin bir işlevi olmaktan çıktığını ve devletin sosyal bir işlev haline geldiğini kabul etmesi gerekir. Annelik yeni bir ışıkta görünmeye başlar. Sovyet iktidarı anneliği sosyal bir görev olarak görüyor. Sovyet iktidarı bu ilkeye dayanarak anneliğin yükünü kadınların omuzlarından devletin omuzlarına kaydırmak için bir dizi önlem belirledi. Sovyet iktidarı bebeğin bakımı ve çocuğun maddi tedariği için sorumluluk alır diyor Kollontay ve karar alıyorlar tabii, hükümet kararı alıyorlar bu, bununla ilgili. Ve akabinde işte e, kreşler yapıyorlar. O ayrı bir konu olarak onda e, bahsedebiliriz. E, o dönemde bin dokuz yüz yirmi bir döneminde ki bakın Çarlık Rusyası'nda her taraf öyle bir şey yok, yani kamusal hizmet yok. altı yüz seksen dokuz kreş yapıyorlar ve otuz iki bin kadına köylerde, kırsal kesimde şey yapıyorlar. Ee, özellikle yazın kadın tarım kesiminde çalışıyor. Ee, çocukla ilgilenemiyor. Yani nasıl ilgilensin? Ya yanında sırtında bağlayıp götürecek ya da işte ağacın altına atacak bir yere, o orada çalışacak. Bizde yapıldığı gibi. Hayır, kreşler kuruyorlar ve yapıyorlar. Şimdi <clears throat> E, tabii e, bunun e, sonuçları e, nasıl oluşuyor onu göreceğiz. Ancak bu temin aktardığım bölümü bir kırmızı parantez içine alıyorum. Bu konuyu Mülksüzler romanında Anarres'le kadın, erkek ilişkisi, çocuk, çalışma hayatını tekrar orada tartışacağız. Ee, Kollontay e, bu konuda e, ciddi mücadeleler veriyor ve bu bilgileri bugün kadın aklının birçoğunda zaten inkişaf etmiş durumda, gelişmiş durumda ve bir akıl inşası oluşmuş durumda. <clears throat> Ancak yolumuz, yollar uzun ve biraz taşlı. E, görüldüğü gibi e, daha rasyonel akıllar e, inanıyorum ki bu işi e, giderek çözümleyecekler. Avrupa'da çünkü e, bu büyük çapta e, gelişmiş durumda. Yani orada sosyal devlet e, şeye çok önem veriyor. E, bu konudaki e, çocuk eğitimi, bakım konusunda ciddi atılımlar yaptılar. E, onu biliyoruz. Şimdi e, arkadaşlar e, tabii biz Kollontay'a da işte bu Mülksüzler romanından gelerek e, ulaştık. Şimdi tekrar bu bilgilerle Mülksüzler romanına gideriz. Ancak Kollontay ile ilgili bir asıl e, tartışma var. Lenin'le kapıştığı e, bir tartışması var. Onu da önümüzdeki e, bölümde e, sohbet ederiz, açıklarız. E, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. E, saygılarımı sunarım. Hoşça kalın efendim.